Arkadaşlar merhabalar. Ben Kör Hasan. Lütfen ciddi. Bu videoyu yani bizim ekonomik durumumuz yok. Beni işten kovdular. Ben temizlik işçisiyim arkadaşlar. Konya'da çalışıyorum işte. Temizlik işleri işte. Sabah akşam. Ya biraz da hassasım. He. Bunlar da benim oğullarım. Ahmet abisi bu da 12 yaşında ama küçük kaldı. İşte biraz şey. Bu da Mehmet. Otur Mehmet otur. Ya bir dinleyin. Bir dakika.
Ben büyüğüm değil mi?
Şimdi Ahmet.
Hı.
Oğlum. Sen 12 yaşındasın. Bir de benim 15 yaşında kızım var. Onun da ismi Mihriban. Mihriban arkadaşlar. Şimdi Ahmet'in bir sıkıntısı var arkadaşlarım. Değerli izleyicilerimiz. Emre, Ahmet gel bir. Ahmet. Ahmet, Mehmet bir dakika. Mehmet bir dakika. Şimdi oğlum bu videoyu yayarsak Konya Valiliği bize sana 50 bin yatıracak. Tamam. Eğer güzel şey yaparsan böyle 75 bin veya 100 bin. Mehmet lütfen birazcık daha bak sen 10 yaşındasın oğlum. Tamamdır. Ahmet'in bir şeyi var. Konuşurken böyle sıkıntı çıkartıyor. Bir de akşamları çiş yapıyor. Bez bağlıyoruz Ahmet'e. Kakasını da yapıyor yürürken altından ben topluyorum. Bir de ağzındakiler hep dişliktir. Mehmet'in de bir şeyi var. Mehmet de çok unutuyor. Yani benim ismimin Hasan olduğunu unutuyor. Bazen Hüseyin diyor. Bazen emmi diyor. Bazen dayı diyor. Mehmet.
Aha.
Mehmet kameraya bakarsın.
Hüseyin, Hüseyin.
Evet bakalım.
Hüseyin merhaba.
Ben babam, amca değil. Mehmet lütfen. Şimdi benim Mihriban diye kızım vardı. Arkadaşlar Mihriban'ı kaçırdılar. Bir haftadır haber alamıyorum. Jandarmaya gittim. Polise gittim. Baktık, her yere baktık. Telefon da yoktur. Dağ başındayız. Mehmet'e söyledim. Mehmet dedim oğlum. 12 yaşındasın artık sen git. Mehmet'e inanmamışlar. Demişler sen daha 7'sin. Zaten bu gılliye inanmıyorlar. 10 yaşında olduğuna zaten inanmıyorlar. İki kelimeyi bir araya getiremiyor. Sizlerden Allah rızası için Mihriban'ın bulunmasını istiyoruz. Mihriban benim canımdır, kızımdır. 15 yaşındadır. Kara kaşlı, kara gözlü, sırma saçlı, yay kaşlı öyle bir kızdır. Görürseniz lütfen Allah rızası için Tamamdır oğlum. Kim kaçırdı oğlum? Bizden bir de Mehmet fidye istiyorlar.
Bilmiyorum. Hı.
Nereden bulacağız biz o 1 milyon doları?
Bilmiyorum.
Ahmet, nereden bulacağız oğlum? Fidyeyi nereden bulacağız biz? Ama lütfen. O zaman Mihriban kızımızın ismi.
Adın ne? He senin.
Benim Hasan'dır, Kör Hasan. Benim
Muju.
Kör Hasan'dır benim ismim. Mehmet, Mehmet, Mehmet.
Hı.
Bir dakika. Kamerayı arkadaşlara söyleyebilirsin oğlum. Mihriban için fidye istiyorlar bizden oğlum.
Mihriban için video istiyoruz.
Fidye istiyorlar. Paramız yoktur. Bize bağış toplasınlar oğlum.
Bize bazı toplayın.
Ahmet, sen de söyleyin. Allah rızası için IBAN numarası vereceğiz deyin. Siz herkes, her kişi başı bize ne kadar göndersinler Ahmet'im, Mehmet.
Para için.